Son rekatta imama yetişen kişi cemaati yakalamış olur mu?
Bir kimse imam daha henüz selam vermeden namazdan daha çıkmamış iken İmam Efendi'ye yetişecek olursa bu kimsenin cemaat sevabı alacağını kitaplarımız ifade etmiştir. Evet. Şu kadar var ki bu insan o namazı cemaatle kılmış olmaz. Diyeceksiniz ki arada nasıl bir fark vardır? Diyelim ki bu kişi söz gelimi bir nezirde bulunmuş olsa, bir adakta bulunmuş olsa, işte ben öğle namazını cemaatle kılarsam şöyle şöyle olsun demiş ise ve bu şekilde öğle namazını cemaate son anda yetişecek olsa bu kişinin nezri yerine gelmiş olmaz. Yani çünkü o namazı cemaatle kılmış olmadı. Ama bunun yanı sıra cemaate son anda dahi yetişmiş olsa cemaat sevabını alacaktır.
Evet.
Cemaat faziletini alacaktır. Yani cemaate yetişmiş olur ama namazını cemaatle kılmış olmaz. Bunun sadece hukuksal olarak bir farklılığı olacaktır ki bununla alakalı yine bizim kadim kitaplarımızda İmam Muhammed'den nakledilen işte ben cemaatle namazı kılarsam işte o dönem için kölem azat olsun veya hanımın boş olsun gibi ifade kullanmışsa ve bu şekilde cemaate yetişmişse şart tahakkuk etmediğinden meşrutta tahakkuk etmeyecek, hanımı boş olmayacak deniyor. Ama fazilet açısından bakıldığı zaman da bu kişi cemaat faziletini almış olacaktır.
Cemaatle kılmış olacak. Evet hocam. Bir de bu cemaat hani yetişiyoruz ya hocam. Nerede yetiştiğimiz andan itibaren rükûda mı veya secdede de hani yetişirsek o rekat sayılır mı veya sayılmaz mı?
Evet.
Onunla da bir değinelim kısaca.
Bu konuda itibar eğer o rekatı yetiştiğimiz rükûda İmam Efendi'ye yetişmişsek, rükûdan kalkmadan önce imam ile beraber olmuş isek o rekatı yakalamış kabul ediyoruz.
Evet.
Ondan sonraki namazlarımızı onunla beraber devam edeceğiz.
Evet.
Ama eğer rükûda imamı yetişememişsek o rekat kaçmıştır. İmam Efendi ile beraber namazı kıldıktan sonra imam selam verdikten sonra kişi ayağa kalkar, kaçırdığı kaç rekat varsa onları da tamamlayacaktır.